Lan oğlum dur lan dur. İyi olmayan kadeh kaldıramaz lan. Lan, lan oğlum iyi olmayan atlayamaz lan. Şaka lan şaka.
Oğlum sen bellboy değil misin?
Berbo. Evet abi.
E bizim valizler kapıda, sen havuzdasın. Böyle havuz problemi mi olur lan?
Biz şey abi kutlama yapıyorduk biz ya.
Patronun nerede senin?
Kaan abi! Kaan abi! Ha buradaymış.
Sen misin lan patron? Zırto.
Biziz.